Arkadaşlar, şimdi sizinle kimi tanıştıracağım? Burada bir prenses var. Bu bizim kızımız. Bu bizim bebeğimiz. Evimizin en küçüğü. En şirini. Kuzulardan bile daha küçük. Civcivlerden bile daha küçük. O bizim prensesimiz. Ravza Nur. Ravza Nur. Her şeyden daha güzel, her şeyden. Çok tatlı, çok güzel. O bizim her şeyimiz. Çok mutlu bu sabah. Çok şirinsin. Şimdi Ravza Nur'un tekmelerini göstereceğim. Çok yaramaz bu sabah. Çok hiperaktif. Ve çok şirin. <laughs> Çok mutlusun. Bugün çok mutlusun. Oh. Hadi gidip abiyi uyandıralım. Hadi abiye bakalım ne yapıyormuş abi. Evet, bu iyi bir fikir. Hadi gidiyoruz. Bakalım abi bu sabah ne yapıyor? Abisi. Abisi. Yusuf abi. Nasıl güzel uyuyor. Yusufcan. Günaydın. Aşkım, günaydın. Ne oldu? Bir tanem.
Ne?
Uykun var.
Evet.
Hadi devam et. Birazdan uyanırsın. Birazdan babayı karşılamaya gidecek Yusuf. Oh, mışıl mışıl. <laughs> Arkadaşlar, sabah sabah Yusuf uyanacak diye bekliyorum. Bir baktım ki Yusuf ortalıkta yok. Bakalım Yusuf neler peşinde. Ne oyunlar çeviriyor. Hep birlikte bakalım. Yusuf, ne yapıyorsun?
Yapıyorum anne. Civcivlere bakıyorum.
Ben seni bekliyorum uyanacaksın diye. Sen civcivlere mi geldin?
Evet. Cik, cik, cik.
Bakalım civcivler ne yapıyormuş?
Anne.
Burası bizim kümesimiz arkadaşlar. Efendim bir tanem. Git bakalım civcivlerle oyna bakalım, seni gösterelim. Civcivlerimize ne yapıyorsun bakalım.
Cik, cik, cik. Cik, cik. Anne, bunları kim yaptı biliyor musun?
Kim yaptı?
Anneleri.
Aa, kocaman bir pislik yapmış, bok yapmış.
Çünkü anneleri doğunca böyle yapıyor.
Evet. Nerede bizim civcivlerimiz hepsi?
Buradalar.
Arkadaşlar, bizim iki tane daha tavuğumuz civciv çıkaracak.
Ama arkadaşlar diğerlerini karga götürdü. Ne götürdü?
Kargalar götürdü, evet. Küçük civcivlerimizi kargalar götürdü. O yüzden Yusuf bunları kümeste saklıyor. Kapılarını kapatıyoruz. Sonra eve gidiyoruz.
Babacıklar.
Tontişçikler.
Yusuf onları sabah sabah sevmeye gelmiş.
Saklandı.
Hadi gel.
Geliyorum anne.
Gel diğer tavuklarımızı da gösterelim. Burası bizim bahçemiz. Gel.
Burası bizim bahçemiz.
Bunlar da tavuklarımız.
Gel, gel, gel.
Yusuf, tavuklara yem versene biraz.
Tamam anne. Anne bu yerler dolu yem.
Evet, burada yem varmış, vermeyelim.
Yememişler.
Bugünlük bu kadar yemlerimiz yeter ama civcivlerimiz çok tatlı.
Civciv, civciv.
Onlara isim versene Yusuf.
Aa, tatlı.
Ona bir isim verelim.
Ben buna ne versem?
Çok şekerler.
Anne.
Efendim.
En küçük beyazına ne versem ismine?
Birisi Ravza olsun.
Ravza zaten evde var.
Bir tane de civcivimiz olsun. Ne olacak ki sanki?
Tamam, ben bir düşüneyim. Birisi Tontiş olsun.
Olur.
Tontiş çok güzel.
Biri Tontiş olsun. Birisi Ravza olsun.
Anne, birisi kız mı bunlar?
Aa, orada bir tane kalmış Yusuf. Onu çıkarsana.
Gelin civcivcikler. Gel gel. Korkma.
Annesinin yanına gönder.
Civciv git git git.
Aa, çok günah. O zaman annesini içeri sürelim.
Anne.
Geldi mi?
Evet.
Evet, gelmiş. Delikten gelmiş arkadaşlar.
<laughs> Delikten kaçtı ama.
Biri Pamuk olsun, biri Ravza olsun, biri Tontiş olsun.
Bir de Pamuk Prenses olsun.
Biri de Pamuk Prenses olsun, evet. Yusuf isim taktı hepsine arkadaşlar. Şimdi civcivlerimizi içeri koyuyoruz. Kargalar onları yemesin. Sonra eve geçiyoruz.
Sen burada mı kaldın? Bir tane yerine.
Ama çok tatlılar.
Aferin. Ay, kaçıyor.
O zaman gel.